Merhaba arkadaşlar, ben Ersin Karadeniz. Bir kez daha hoş geldiniz. Arkadaşlar, video konumuz PSU yani Power Supply'lerden gelen sinir bozucu seslerle ilgili olacak. Bir takipçim abi bununla ilgili bir bilgin varsa Allah için bana bir video çeker misin? Biz de bilgilenelim diye benden ricada bulunmuş. Met 027 adlı arkadaşımıza ve bu şekilde sorunlar yaşayan arkadaşlara bilgilendirme amaçlı bu videoyu çekiyorum. Arkadaşım, öncelikle şöyle söyleyeyim. Senin belirtmiş olduğun modelde ve markada elimde şu anda bir PSU yok. Dolayısıyla o şekilde ses çıkartan bir PSU da yok. Yani bir power supply de yok. Ama ben bu videoyu temsilen varmışçasına sizlere bilgilendirme amaçlı çekeceğim. İyi seyirler diyorum. Hadi bakalım başlayalım. Arkadaşlar, şu anda burada bir tane bir PSU'muz var, power supply'miz var. Öncelikle şu şekilde bir cihazı bir çalıştıralım. Öncelikle şu şekilde bir cihaz çalıştıralım. Artık birçoğunuz da biliyorsunuzdur. Şuradaki yeşil kablo bir tane var. Siyah kablo ile yeşil kabloyu arkadaşlar ne yapıyoruz? Şu şekilde kısa devre yaptırıyoruz. Ben buradan yaptırayım. Görmüş olduğunuz gibi şu anda power supply'miz çalışıyor. Ama herhangi bir ses yok. Şimdi öncelikle power'ımızda ses varsa, şimdi bazı power supply'lerde bu, bakın bazı power supply'lerde şu anda mesela ses yapmaya başladı. Bakın. Böyle durduğunda yok ama şöyle durduğunda ses geliyor. Bazı power supply'lerin bu altında da fan var. <coughs> Arkadaşlar, öncelikle power supply'lerimizden ses geliyorsa, yani ses buna benzer bir şeyse, öncelikle yapmamız gereken arkadaşlar, cihazı kapatalım. Öncelikle yapmamız gereken şu şekilde fanı çalışmasını engellemek. Şimdi ses geliyor cihazdan. Şöyle koyduk.
Ses geliyor ve şöyle, evet. Cihazın fanını durdurduk. Şu an cihaz çalışıyor, bakın. Fanını durdurduk. Eğer fanı durdurduğumuzda ses gidiyorsa fan bir şekilde sıkıntılı. Şimdi çalıştırdık. Çalıştırdığımızda bakın böyle bir ses geliyorsa sorun fanda. Ama şimdi arkadaşlar cihazı kapatalım, fişini çekelim. Şimdi cihazın içini de açalım. Yani fanları durdurduğunuzda ses gidiyorsa sorun fanlarda arkadaşlar. Fanları yağlayacaksınız veya değiştireceksiniz. Yani bunların fanları kolay bulunuyor arkadaşlar. Zor bir şey değil. Bakın şimdi ama fanı durdurdunuz. Fanı durdurdunuz ama ses yine devam ediyorsa bakın şurada yine şöyle bir bilgi vereyim arkadaşlar. Power supply'lerimizi söktüğümüzde şu kartı çıkartıp dışarı çıkarmak istediğimizde şu bobinlerde, bobin demişim, kondansatörlerde arkadaşlar sizi çarpacak kadar elektrik olur. Bunların altına elinizi sürmeyin. Arkadaşlar şöyle bir power supply'imizi gözlemleyeceğiz. Bakın burada büyük kondansatörler var. 200 volt 470 mikrofarad büyük kondansatörler var. Bu kondansatörlerin şimdi çok da fazla sökmek istemiyorum ama madem bir şey yapacağız. Bakın arkadaşlar. Şimdi kondansatörlerin altında, yani lehim olan lehim uçlarının olduğu yerde o sebepten bu sebepten bir şekilde bazen bunlar soğuk lehime düşebiliyor. Ya cihazınız hiç çalışmıyor ya da elektrik atlamalı gidiyor. Yani şelale diyorlar, ark diyorlar, bir şey diyorlar, her şey, herkes bir şey söylüyor. Elektrik böyle nasıl anlatayım? Arabaların bujilerinde nasıl ateşlemeyi böyle tıkır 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 yapıyor. O şekilde gittiğinde yine böyle ses yapabilir. O zaman basit, yani lehimlersiniz. Lehimlerini tazelersiniz, iş düzelir. Ama asıl sorun arkadaşlar, asıl sıkıntılı olay şu. Bahsettiğim olay burada. Diyelim ki burası soğuk lehime düşmüş. Buranın lehimini tazeleyebilirsiniz arkadaşlar. İşiniz kolaylaşır. Ama burada bobinler var. Bakın şunlar. Bobin demişim. Trafo var. Transformatör yazıyor. İngilizcesi öyle. Biz halk dilinde trafo diyoruz.
Bu trafoların da arkadaşlar yine bunlar da soğuk lehime düştüğünde burada yüksek akım geliyor. 220 geliyor. Ne yapıyor? İşte belli voltajlara bölüyor. 12 volt işte vesaire. Voltajı düşürüyor. Buradaki ayaklarda da böyle gözlemlediğinizde şurası çukurlaşma olmuşsa burada da elektrik böyle aynı bujideki gibi böyle atlamalı tıkır tıkır böyle gider. Yani elektrik şelale yapar. O zaman da o sesi yapabilir. Bu da kolay. Bunun da lehimini yenilersiniz. Ama bu trafonun içinden geliyorsa bu ses arkadaşlar geçmiş olsun. Buna yapabileceğiniz bir şey yok. Ya bu trafoyu değiştireceksiniz ya değiştireceksiniz. Yani buna yapacağınız pek bir şey yok. Bunu düzeltemezsiniz arkadaşlar. Sesle ilgili benim söyleyebileceklerim bunlarla sınırlı. Önce ne yapıyorduk arkadaşlar? Önce fanları, kaç tane fan var? Bir power'da iki tane fan olur. Biri arkada, biri altta olur. Bazılarında sadece bunun gibi arkada olur. Önce fanları durduruyoruz. Fanları durdurduktan sonra çalıştırıyoruz. Yani bunun fanı dursa da bu kolay kolay hemen bozulmaz arkadaşlar. Çok uzun süre çalışması lazım ki cihaz zarar görsün. Fanı durdurdunuz. Ses gidiyorsa hatayı fanda arayacaksınız. Fanı durdurdunuz, ses gitmiyor. Sizin cihazınızdan farklı ses geliyorsa o zaman da arkadaşlar dediğim gibi soğuk lehimleri falan kontrol edeceğiz. Kartta yüksek akımdan dolayı bazen kart deliniyor arkadaşlar. İşte o kondansatörlerin dibi, trafonun dibi deliniyor. Elektrik de böyle atlamalı gidiyor. Zzzz diye böyle bir sürekli ses çıkartıyor. Bunları gözlemleyerek çok basit bir şekilde kendiniz yapabilirsiniz. Ama trafonun içinden geliyorsa, yani sargılarla alakalı bir şey varsa, trafodan geliyorsa arkadaşlar bazı trafolar öter. Onlara bir şey yapamazsınız. O zaman da trafonun değişmesi gerekir. Bu bilgiyi de verdikten sonra arkadaşlar videomuzu sonlandıracağız. Umarım güzel kardeşim, sana yorumda da yazmıştım gerçi ama umarım bu şekilde daha iyi anlamışsındır. Videolarımızı takip etmeyi, kanalımıza abone olmayı, bize destek olmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.